Merhaba, bugün sizlere diş fırçalarken yaptığımız beş hatadan bahsedeceğim. Birincisi, ağzımızı, dişlerimizi güzelce fırçaladıktan sonra ağzı bol suyla durulamak. Eğer bunu yaparsak ağzımızda diş macununun etkisini, devam eden etkisini hemen ortadan kaldırmış oluyoruz. Oysa ağzımızı, dişlerimizi fırçaladıktan sonra ağzımızı hafifçe bir kere çalkalayıp ondan sonra bol bol tükürmek ağızdaki fazla macunun gitmesini, dişler üzerinde ve diş etleri üzerinde kalan macun etkisinin de daha uzun süre sürmesini ve bakteri etkinliğinin de azalmasını sağlayacaktır. Dişlerimizi fırçalamadan önce diş ipi kullanmak sonra kullanmaya göre daha faydalıdır. Çünkü diş ipiyle biz aslında daha büyük olan bakteri yerleşmesine olanak sağlayan yiyecek artıklarını diş aralarından çıkartmış oluyoruz. Ve ondan sonra yapacağımız diş fırçalama ile daha geniş yüzeylerdeki diş alanlarına diş macunun ve fırçanın temas etmesini sağlıyoruz. Oysa fırçaladıktan sonra diş ipi yapmak macun ve fırçanın yiyecek artıklarından dolayı hiç temas edemediği yüzeyler oluşmasına sebep olur ve yine çürük etkisi bir miktar devam edebilir. O yüzden en doğrusu önce diş ipi, ardından diş fırçası. Diğer bir hata, banyoda diş fırçalarımızı açık ortamda saklamak. Hepimizin banyosunda tuvalet de var tabii ki ve sifon çekildiği zaman tuvaletten etrafa su zerrecikleri yayılıyor ve bu zerrecikler yapılan araştırmalara göre etrafa yayılıyor ve yüzeylere yapışıyor. Dolayısıyla birinci kuralımız banyoda diş fırçası saklamamak, diş fırçasının daha steril ve temiz olarak kalmasını sağlamak için. Eğer banyoda tutmamız gerekiyorsa da kapalı bir dolap içinde veya fırça kabı içinde saklamamız daha doğru olacaktır. İkinci kuralımız da sifonu çekmeden önce mutlaka tuvaletin kapağını kapamalıyız. Diğer bir hata, diş ipimizi yaptık, diş fırçalamamızı yaptık ama bakterilerin bir yuvası daha var ağzımızda. O da dil yüzeyi. Eğer dişlerimizi fırçaladıktan sonra dil yüzeyimizde fırçalamazsak yine ağız ortamında oldukça fazla sayıda bakteri barındırmaya devam etmiş oluruz. Özellikle gece uyurken ağzımızda tükürük akışı sıfırlanacağı için bu da bakterilerin etkin olarak uyku boyunca aktif olması ve asit üretmesine sebep olacaktır. O yüzden dişlerimizi fırçaladıktan sonra bir de dil yüzeyini arkadan öne süpürür şekilde fırçalamamız iyi olacaktır. Diğer bir hata da günde üçten fazla diş fırçalamak. Diş fırçası aslında diş yüzeylerine doğru uygulanmazsa veya çok sık uygulanırsa aşındırıcı bir yapı haline gelebilir. Dolayısıyla dişlerimizi günde üç defa iki dakikadan fazla fırçalamamalıyız. Bu fazla fırçalamak aynı az fırçalamak gibi dişlere zarar veriyor. O yüzden doğrusu, ideali günde iki kere veya üç kere iki dakika diş fırçalamaktır. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.